Arkadaşlar, bugün anlatacağım kitabın adı Masal Masal İçinde Ahmet Ümit'in. Bir ülkede çok iyi yürekli fakat böbürlenmeyi de çok seven bir kral varmış. Saraydakiler onunla dalga geç, e, geçerek onu pohpohlarmış. Tabii ki vezir bu durumun farkındaymış ve kralın e, karşısında kralın onları küçük düşürmesine hiç hoşuna gitmiyormuş. Bir gün padişah yine vezir, e, dal kabuklarıyla beraber konuşurken vezir ondan daha cömert birilerinin de olduğunu söylemiş. Bu padişahı çok sinirlendirmiş. Bu yüzden bunu kanıtlamak için vezirle uzun bir yola çıkmışlar. Bir gün bir gece boyunca yolda kalmışlar. Kör adamın kentine gitmişler. Kör adam ona, ona hikayesini anlatacağını fakat önce kuyumcununkini öğrenmelerini gerektiğini söyler. Kuyumcunun yanına giderler. Kuyumcu ise demircinin hikayesini öğrenmek ister. Demircinin yanına giderler. Demirci ise müezzinin hikayesini öğrenmek ister. Müezzin ise şapkacınınkini. En son şapkacının yanına giderler. Şapkacı e, ona anlatacağını fakat dönüp dolaşıp sonra bütün hikayeleri ona geri anlatmalarını ister. Vezir ile padişah bunu kabul eder. E, bu yüzden şapkacı hikayesini anlatır. Şapkacı uzun zaman önce sevdiği birine aşık olur ve buna bunun, o, o kişiyle evlenmesine ise onun terzi ustası e, şey ön ayak olur. Onun sayesinde evlenirler ve mutlu bir hayat sürerler. Fakat savaş çıktığı zaman e, gitmek zorunda kalır. Bu yüzden de sevdiğiyle ayrı düşer. Savaştan sonra hazırlıksız yakalandıkları bir anda e, esir düşerler ve bu yüzden de sürünmek zorunda kalırlar. Her bir onu satın alırlar, bir o satın alır. Bu yüzden e, bilmedikleri yere kadar gelirler. En sonunda onların sahipleri ise öldüğü, öldüğünden dolayı onların özgür olduğunu açıklar onun karısı. Ee, özgür kalan şapkacı çok sevinir ve yine kendi ülkesine döner. Döndüğü zaman kendi şehrini tanımayacak hale gelir. Çünkü aradan on altı yıl geçmiştir. Evine döndüğü zaman yat, e, damlarında uyuyan karısını gördüğünde onun yanında birisinin daha olduğunu fark eder. Bu da onu endişeye düşürür. Yaklaşır ve yanlarına vardığında yorganın örtülü olduğunu görür. Yorganı kaldırır ve altında bir erkek olduğunu görür. Onu çok sinirlendiren bu olay e, bıçağını belinden çıkarır ve karısına saplayacağı anda karısı uyanır. Onu gören karısı çok sevinir. Fakat durumun farkında olmayan şapkacı ağlayarak oradan uzaklaşır.
E, dere kenarında uyuyakal kalmıştır o gece. Sabah uyandığında bir topluluk görür. Aralarına daldığında ise ortada iki ceset olduğunu görür. Bu da onu e, bu da onun merak dalgası içine sarar. İlerlediği zaman o kişinin birinin karısı öbürünün de dün gördüğü kişi olduğunu görür. E, olayı merak eden şapkacıysa orada bulunan bir gence sorur. Genç o e, kadının kocasının savaşa gittiğini, orada esir düştüğünü ve daha çocuğu olduğundan bile haberdar olmadığını söyler. O oğlanın oğlu olduğunu öğrenen şapkacıysa bu duruma çok üzülür. Şapkacı, şapkacıysa vezire ve padişaha hikayesini anlattığında vezirle padişah çok üzülür. Çünkü şapkacının vicdan azabı hala geçmemiştir. Her şapka satmaya gittiği zaman o karısı ve oğlunu görür. Onların peşinden mezara kadar gider fakat onları yakalayamaz. Çünkü onları gerçekten görmez. Bu onun bir hayal ürünüdür. Hikayesin, e, şapkacının hikayesini öğrenen vezirle padişah yeniden yola çıkarlar ve müezzinin yanına giderler. Ee, öğrendikleri hikaye, şapkacının hikayesini müezzine de anlatırlar. Çok şaşıran ve üzülen müezzin kendi hikayesini anlatacağını söyler. Anlatmaya başlar ve e, şey onlar pür dikkatle dinlerler merak ettikleri için. Müezzin bir gün camiye giderken tepede bir şeyler görür ve minarenin tepesine çıkar. Çıktığında onu birinin takip ettiğini zanneder. Bu da onu biraz korkutur. Yukarı çıkar ve bir anda dolaş, e, minarenin etrafında dolaşırken bir anka kuşu gelip onun yanında uçuverir. Çok şaşıran ve aynı zamanda da böyle bir şeye şahit olduğundan sevinen müezzin onu izler. Anka kuşu onun yanına gelir ve omuzuna konar. Pençeleriyle omuzlarından yakalar ve onu uçurur. Onu e, yanan bir e, yanması bitmiş, sönmüş bir volkanın içine koyar. Aşağıya indiğinde ise orada başka onların haberdar olmadığı bir ülke olduğunu görür. Buna çok şaşıran buna çok şaşıran müezzin ise oraya gezmeye başlar. Saraya ulaşır. Sarayda bir peri kızı ona olan her şeyi anlatır. Ona aşık olduğunu ve onu izleyenin kişi onu izleyen kişinin de kendisi olduğunu anlatır. O, e, müezzine aşık olduğunu babasına açıklayan peri kızın babası o, e, müezzinin burada kalması gerektiğini ve kızına kırk gün boyunca dokunmazsa onunla evlenebileceğini söylemiş. Müezzinle peri kızı için bu pek e, fazla zor bir şeymiş. Ama dayanmak zorundalarmış evlenmek için.
İlk on gün çok çabuk geçmiş. Fakat sonraki günler zor olmaya başlamış. Müezzin günlerin daha çabuk geçebilmesi için ayrı kalmalarını ve görüşmemeleri gerektiğini söyler. Bir süre ayrı kalırlar ve e, otuzuncu güne gelirler. Beş gün boyunca yine birlikte dolaşırlar, e, oyuna, e, şey, konuşurlar, sohbet ederler. Fakat otuz sekizinci gün yine müezzine çok zor gelir. Bir gün dere kenarında e, peri kızı otururken onun saçına dokunmak ister. Fakat dokunursa evlenemeyeceğini de biliyormuş. Ama onun o güzel anı onun başını döndürmüş ve saçına dokunmuş. Bunu fark etmemiş peri kızı. Bundan dolayı cesaretlenen müezzin sonra onun yanağına dokunur. Ve peri kızı bu sefer tabii ki fark eder. Ona ne yaptığını söyler. E, müezzin ise kimsenin görmediğini, bir şey olmayacağını ve telaşlanmaması gerektiğini söyler. Sonra yukarıdan bir ses gelir. Onu olduğunu, olduğu yere gönder diye üç defa seslenir bu ses. Sonra her şey birden kararır. Müezzin her şey aydınlandığında uyanır ve yine bulunduğu e, eski minarede olduğunu fark eder. Fakat hiç geçmemiştir. O otuz sekiz gün boyunca sadece bir ezan vaktine sığarmış. Bunun e, şey müezzin ise bu sefer her gö- e, gördüğünde aynı şapkacı gibi her zaman hayal görürmüş. E, caminin önüne geldiği zaman yukarıya bakar ve yukarıda anka kuşunu görür. E, babasının onu affettiğini ve yine sevgilisiyle evleneceğini zanneder. Fakat her yukarıya çıktığında ise anka kuşunun orada olmadığını görür. Bu da onu hayal kırıklığına uğratır. E, müezzinin de hikayesini öğrenen e, kral ve veziri yine yola çıkarlar. Demircinin yanına giderler. Müezzinin hikayesini demirciye de anlatırlar. Demirci kendi sözünü yerinde tutacağını ve onlara kendi hikayesini de anlatacağını söyler. Hikayesini yemek eşliğinde anlatmaya başlar. Ben eskiden daha e, bir, bundan biraz daha gençken çok iyi bir demirciydim ki hala da öyleyim der. Ve sonrasında anlatmaya başlar. Demirci bir gün çok acıkmışken hala e, demiri bükmeye, o demiri şekil e, ver, demire şekil vermeye çalışıyormuş. Sonra onun ne oldu? Karısının yaptığı yemeği ona getirir ve yemesini söyler. Demirci köşeye bırakmasını söyler. Oldu sonrasında gider. Demirci yaptı, demircilerde adet olan bir şeyi yapar. İş bitmeden asla o işin üzerinden kalkmazlar.
Yapmaya başlar, devam eder işini yapmaya. Fakat birden bir kedinin yemeğine doğru yaklaştığını fark eder. Ne kadar e, işini bitirmeye çalışsa da yine de kedinin yaklaştığını ve yemeğini yiyeceğini anlaması bu işten kalkmasına sebep olur. Kalkan demirci kedinin peşine verir. Kedi ilk başta kaçar, sonra köşeye saklanır. Döndüğünde yemeğin başına oturmak isteyen demirci tam yemeğini açtığı sırada kedi yine döner. Yine onu kovalar. Gelip oturduğunda yemeğini açar ve bir ısırık alır. Bu sefer demirci kedinin karşısında olduğunu görür. Bu da onu daha tedirgin eder. Fakat demirci kediden kurtulmak istiyormuş. Bu yüzden ona bir oyun oynar. <clears throat> Kediye bir parça et verir. Sonra kedi bunu hem yemeği hem eti yiyerek hem de aynı zamanda demirciyi gözleyerek yapar. Eğer demirci bir saldırıda bulunursa hemen kaçabilmek için. Artık demirci iki üç parça attıktan sonra demirciye alışan kedi ona bakmadan direkt yemeye başlar. Bundan faydalanan demirci örsü ve çekici eline alır, kedinin kafasına patlatır. Kedi kanlar içinde ezilir. Fakat birdenbire bir dönüşüm gerçekleşir ve kedi sarı saçlı bir kıza dönüşür. <clears throat> Buna çok şaşırır demirci. So- kız ona ne yaptın bana? Ben sana ne yapmıştım? Sadece bir parça et istedim diye acıklı acıklı konuşur. Bundan üzülen demirci özür dilerim senin e, senin olduğunu nereden bilebilirdim der. Fakat kız ha ben ha o ikimiz de canlı değil miyiz diye ona kızmaya başlar. Sonra karşıdaki duvarı birden yıkar ve oradanın içinden geçer. Demirci Demirci de yine alışkan, e, aynı müezzinle şapkacı gibi onda da alışkanlık olur. Her zaman hayal görür. O kapının açıldığını zanneder. Kapıya ilerler girmek için. Fakat yetişemez. Tam e, kapıdan geçeceği anda yine duvar olur ve kaf- kafası duvara çarpıp kanlar içinde yere yatar. Demircinin de hikayesini öğrenen padişahla vezir kuyumcunun yanına gidip kuyumcuya demircinin hikayesini anlatırlar. Kuyumcu da kendi hikayesini anlatmaya başlar. Kuyumcu daha genç bir çocukken arkadaşlarıyla takılmayı çok severmiş. Fakat babası da tabii ki kuyumcu olduğu için zenginlermiş. Arkadaşları her zaman ondan para ister. O da onlara dayanamayıp verirmiş. Bu duruma çok alışan arkadaşları her zaman onlardan istemeye başlarmış. Ama bir yandan da kuyumcunun babası, babası olan kuyumcu ona dükkana gelip ona yardım etmesi gerektiğini söylermiş.
Kuyumcu, kuyumcunun oğlu genç olanı bunu yapmayı istemezmiş. Çünkü arkadaşlarıyla takılmak ona daha kolay gelirmiş. <clears throat> Babası onu dükkanına çağırdığı bir gün tamam demiş. Fakat öbür gün tam çıkacakken yolda arkadaşına rastlamış. Arkadaşı bir tavuk e, horoz dövüşü olduğunu söylemiş. Buna dayanamayan arkadaş e, kuyumcunun oğluysa yanlarına gider ve dalar, e, oyuna dalmış. Akşam geç saatlerde geldiğinde babası kapıyı açmış. Ona niye gelmediğini ve bu duruma çok kırıldığını söyler. Fa, e, kuyumcunun oğlu hiçbir şey diyemez. Kuyumcuysa bu sefer yarın ona illa gelmesi gerektiğini, çünkü çırağın da gelmeyeceğini, zor durumda kalacağını söyler. Kuyumcunun oğlu tamam der. Fakat öbür gün yine gitmez. Yine geldiği zaman akşam kapıyı babası açar. Babası bu sefer çok üzülmüştür ve yorulmuştur. Çünkü yanında bu sefer çırağı da yoktu. Bütün işleri o halletmek zorunda kalır. Öbür gün kuyumcunun babası <clears throat> onunla sabah erkenden gelmesi gerektiğini söyler. Bu durumda hiçbir şey yapamayacak halde olan kuyumcunun oğluysa gitmek zorunda kalır. Erkenden açar dükkanı. Gider orada bilezikleri, yüzükleri parlatmaya başlar. <clears throat> Bu iş onun için çok zor. Çünkü hayatında daha hiç iş yapmamış bir insan. En sonunda artık babasını unutup arkadaşlarıyla takılmaya dalmış. Fakat arkadaşları onun bu zenginliğinden faydalanıp her seferinde daha da fazla para istermiş. Bir gün artık çok fazla para istedikleri için onda da para yokmuş. Ve gidip annesinden istemiş. Annesine durumu daha acıklı anlattığı zaman annesi de dayanamayıp vermiş. Bu böyle devam etmiş. Her arkadaşı illa gelip istemiş ve para verme olayı daha da artmış. En sonunda bir gün veremeyeceğini söyler. Ve arkadaşları arkadaşlarının yanına gittiğinde ise arkadaşları ona veremediği için böyle e, küsmüş gibi davranırlar. <clears throat> En sonunda yine vermek zorunda kalır onlarla barış olmak, barışmak için. Sonra bir gün babası onun bu durumundan dolayı çok üzülür ve hasta olur. Yataklara düşer. Babasıyla konuş, konuşmaya gittiğinde ise babası, oğlum sen bu gidişle daha e, en sonunda intihar etmeye kalkarsın demiş. Çocuğuysa buna inanmamış. <clears throat> Babası devam etmiş. Eğer bir gün kendini intihar etmeye kalkışırsan e, odada tavana bir demir astım. Oraya ip as, orada öldür kendini. Başka sakın bir yerde öldürme.
Tabii ki bu böyle devam etmiş. En sonunda babası ölmüş. Zaman ilerledikçe kuyumcunun oğlu da büyümüş, serpilmiş, genç bir çocuk olmuş. Dükkanı dükkanda yine arkadaşlarıyla oynadığı için artık annesi de ölmüş tabii ki. Dükkanı açmıyormuş. O yüzden günden güne gittikçe fakirleşiyormuş. Bir gün artık parası hiç kalmadığı bir zaman arkadaşlar kavgaya e, sataşmış. Bu da onun kimsesi kalmadığını anlayan kuyumcunun oğlunu çok sinirlendirir. Babasının söylediği sözler gelir aklına. Gidip kendini o odanın tavanındaki e, tavanındaki halkaya asar. Tam asacağı sırada ip kopar ve yukarıda bir oda açılır. Halka düşer ve e, tavandaki oda açılır. Elini uzatan ve merak eden kuyumcu bir şeye dokunur. Eline aldığında ise altın bir yumurta olduğunu görür. Babasının bu durumu ön gördüğünü ve onun için dayanamayıp para biriktirdiğini anlar. <clears throat> Bununla birlikte pazara gidip satmaya başlayan kuyumcu yine zenginleşir ve bugüne kadar getirir. <clears throat> Hala kuyumcunun arkadaşları çok zengindir. Ondan aldıkları parayla biriktirip biriktirip onlar da kuyumcu olmuşlar. Sattığı altın yumurtaları tabii ki şehrin en zenginleri olan o arkadaşları satın alıyormuş. Fakat her seferinde onların bu paralarıyla bunları alamayacağını söyleyen kuyumcu onlara vermez. Ve yumurtaları ufak edip bütün şehre verir o e, altın unlarından. Kuyumcu hikayesini anlattığını söyler. <clears throat> Bu e, çok üzülen padişah ve vezir oradan ayrılıp kör adamın yanına giderler. Kör adama da kuyumcunun hikayesini anlatırlar. Kör adam çok şaşırır <clears throat> ve kendi hikayesini anlatmaya başlar. Kör adam kırk devesi olan bir insan. Önceden tabii kör değilmiş. Kırk devesiyle kervancılık yaparmış. Kervan başıymış o. Bir gün kapısı çalar, yaşlı bir adam gelip ona kervancı başının olup olmadığını sorar. Oysa kendisinin olduğunu söyler. Sö- e, yaşlı adam ona aynen şöyle söyler. Yarın ben, e, benim yüklerim var, benim bana taşımama yardım edeceksin. Fakat hiçbir adamın gelmeyecek. Sadece sen ve kırk deven gelecek demiş. E, kör adam bir yandan çok korkmuş. Fakat bir yandan da babasının söylediği sözler aklına gelirmiş. Eğer e, kervancılık işinde riske atılmazsa hiçbir şekilde kazanç sağlayamayacağını anlatırmış babası ona.
O da buna güvenerek iler, e, tamam der. Sonraki gün giderler, yola koyulurlar yaşlı adamla beraber. Kırmızı bir kayanın olduğu bir yere gelirler. Karşılarında ise kocaman bir dağ. Yaşlı adam ilerlemiş, e, e, kırmızı taşa bir şeyler fısıldamış, yeri üç defa öpmüş. Sonra da büyük bir sarsıntıyla açılmış. Taş yarılmış ortadan ve bir mağara görülmüş. Yaşlı adam onun buradan içeriye girmesini ve içerideki hazineyi alması gerektiğini söylemiş. Ona yapması gereken şeyleri anlatmış. Kör adam bir yandan korkmuş fakat bir yandan da sonunda kazanacağı altınları düşünerek tamam demiş. İçeriye girmiş. Girdiği zaman birden kör adam, e, yaşlı adamın söyledikleri aklına gelmiş. İlerlemiş. E, her yer çok karanlıkmış mağara kapısı kapandığı için. İlerlediğinde bir sürü korkutucu ses gelmiş. E, sonra birden karşısına hayaletler çıkmaya başlamış. Kulağını kapatmış, gözünü kapatmış. Fakat yine de dönmemeye kararlıymış. İlerlemiş. En sonunda onun bu aldırış etmemesi onun faydasına olmuş. Ve e, iler, e, ilerledikçe o hayaletler kaybolmuş. Yer, yerde bir şeye takıldığını fark eder. Çok korkan e, kör adam yere bakar ve yerde bir kadının yattığını görür kanlar içinde. Kadın ona yardım etmesi gerektiğini söyler. Kör adamsa aklına gelen hazine onun aklını çeler ve ona şu anda yardım edemeyeceğini söyler. Sonra ona yardım etmeden devam eder, ilerler. Karşısına bir ölü adam çıkar. Başucunda, <clears throat> baş, başında yedi tane, ayağının altındaysa yedi tane mum varmış. O mumların yerlerini değiştirir ve yoluna devam eder. Bu sefer karşısına çıkan ölü adamın göbeğinde bir e, kutu bulunur. Kutuyu alır ve açar. Bu şekilde haz, e, ortalık aydınlanır ve hazineye ulaşır. En sonunda hazineyle beraber çıkar e, kör adam. Sonra <clears throat> kırk devesini yükler bu hazinelerin. E, şey, yaşlı adam ona bu e, hazinelerden ne, e, bir deve yükü hazineyi ona hediye eder. Ve aldığı göbe, e, ölü adamın göbeğinden aldığı kutuyu da ondan ister. Kör adam ona verir. Sonra durdukları yerlerde her zaman onun aklına daha fazla para fikri gelir. Her durakladığı yerlerde ondan daha da fazla e, deve ister. En sonunda kırk devenin kırkını da alır. Bütün hazineler onun olur. Fakat en son durakladığı yerler, yerde ise e, kırk deveye alışına itiraz etmeyen yaşlı adamın neden böyle bir şey yaptığını, o kutunun bunlardan daha değerli olduğunu düşünür. Ve kör, e, yaşlı adama, kör adam yaşlı adama o kutuyu da vermesini söyler. Yaşlı adam ondan vermez ve kaçmaya çalışır. Fakat yaşlı adam çok e, yaşlı olduğu için hızlı koşamaz. Kör adam yaşlı adamın elinden kutuyu alır. <clears throat> Açar. Ve yaşlı adamın bunu kumun içinden kum çıkar. Ve yaşlı adama bu kumun ne olduğunu sorar. Kör adam eğer bunu e, yaşlı adama yaşlı adam kör adama eğer bu kutudaki kumu sol gözüne sürersen yer altındaki bütün hazineleri görebilirsin der. Kör adam sol gözüne sürer bütün kumu ve gerçekten de görmeye başlar. Sonra düşünür. Eğer sol gözüm bunu yapabiliyorsa sağ gözümle Allah bilir neler yapabilirim diye düşünür. Sol, e, fakat yaşlı adam ona bunun yapmamasını söyler. En sonunda e, onu dinlemeyen kör adam yine onu da sağ, e, sağ gözüne de sürer. Ve birden kararır göz, gözleri kararır ve görmemeye başlar. Çok korkan kör adam bunun neden olduğunu söyler. Yaşlı adam onu uyardığını söyler. Yine de onun insafına gelip yaşlı adam kör adamı evine kadar bırakır. Ve kırk deveyi de kırk e, deve yükü hazineyle beraber ona bırakır. Bu yüzden kör adam bu zamana kadar hala oturup e, sokak başına oturur, ensesini açar ve ona her e, bir ensesine her bir hızlıca tokat vurana bir kese altın verirmiş. Bu şekilde vicdanını daha da rahatlatmaya çalışırmış. Fakat tabii ki rahatlamazmış. Bu hikayeyi de öğrenen padişah ile vezir sarayına döner. Ve bu e, beş adamı da kendi saraylarına çağırırlar. Ve bunlardan ders çıkarabilmek için her zaman onların yanında durmasını ister. Saraydaki bütün dal kavukları kovar ve yerine ise bu beş adamı koyarmış. Koymuş. <clears throat> En sonunda onun yardımcıları olan şapkacı, müezzin, demirci, kuyumcu ve kör adam ona her konuda yardım etmeye başlamış. Ve tabii ki bu sayede padişahın böbürlenmeleri de sona ermiş. Bu kitaptan şu ders çıkarabiliriz arkadaşlar. Tabii ki beş kişi olduğu için beş ayrı ders çıkarabiliriz. Şapkacı ön yargılı davranmış, karısını dinlemeden direkt onları ölüme sürüklemiştir. Müezzin sabırsız bir şekilde kıza dokunduğu için kızı kaybetmiştir. Demirci ise paylaş, e, bir parça eti paylaşmamak için bir kızın canına kıymış ve cennetten olmuştur. Kuyumcu arkadaşlarına inanmış ve bu yüzden babasına kötü davranmıştır. Ve son olarak kör adamsa aç gözlüğünde doyamamış, kırk deve, kırk deve yükü altın olmasına rağmen yine de o tozu alıp kör o hale gelmiştir.
Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, kitapla kalın.